Arkadaşlar şehrimizin ikinci bölümüyle hepinize merhaba. Devam ediyoruz.
Ben o duvarlardan devam ediyorum.
Efe de gelecek şimdi.
Ben oyundayım zaten. Ben elmas arıyorum şu
Şehrimizin üstünü kapatıyoruz.
an. Ya şu zombi ne arıyor şimdi burada?
Yanlarını kapatıyoruz.
Ben şu zombileri dışarı at. Arkadaşlar like at, abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara diğer kanalımızın, ana kanalımızın linkini ismini de sabitleyeceğiz. Oradan da en ilk kanalda, ana kanalda da bakabilirsiniz bu videolara. Oraya da abone olun. İkisine de abone olursanız çok seviniriz. Like atmayı unutmayın.
Evet.
Her like attığınızda daha da büyüyoruz. Sizin için daha da güzel videolar. Bu P U B G videoları. Güzel istediğiniz P U B G'de nihai setler, Firavun, onları takip eden, abone olup isteyin.
Bir on dakika daha video çektikten sonra bu sefer P U B G paylaşacağız. V S'ler, V S'lerimiz falan olacak.
Lütfen abone olun. Lütfen abone olun çünkü sizin için çok fazla uğraşıyoruz. Yani biz para yatıramasak da biz sizin için eğer abone olursanız sizin için Firavun değil ondan daha güzellerini çıkartırız. Bizde yalan yok. Diğer YouTuber'lar yalan atmış olabilir. Bizde yalan yok yani. Biz yani yaparsak gerçeğini yapacağız. Sizlerin hesaplarını alıp içine girip size istediğiniz setleri çıkartacağız. Yani sadece abone olun.
Evet. Efe konuşmayı yaptı zaten. Duydunuz da.
Yani olmazsanız da yani çok üzülürüz. Abone olunca zaten size yani şeyini vereceğiz. Karşılığını. Ben de gel beraber çektim.
İlk duvarı. Evet, devamı, devamını getiriyoruz. Efe de yanımda. Efe gel bu duvarları devamını getirek.
Tamam getiriyorum ben seni. Yardım ediyorum.
Tamam.
Sen
Arkadaşlar halen devam getiriyoruz.
arkada ortasına savaş. İkili ikili koy.
Evet, Efe ile birlikte şu duvarı bitirmemiz lazım.
Beni önden çıkabilir misin?
Sen çıkabilir misin?
Beran ikili ikili niye çekmedin? Sen git devamını getir, ben ikili ikili devam edeyim.
Hızlıca devam ediyoruz.
Lan beni oyundan attı.
Gördüğünüz gibi.
Bedran beni oyundan attı.
Buradasın abi.
Hayır.
Buradasın. Oyundan atmadı. Ana yere gitmişsin. Tamam, oyundan çık, bir daha gir istersen.
Tamam.
Arkadaşlar Efe oyuna çıkıp girene kadar ben de duvar yapıyorum. Duvar çok hoş olacak bence. Öyle düşünüyorum. Evet, devam ediyoruz.
Bekle Bedran, geliyorum. Geldim.
Tamam gel.
Evin orada durdum. İçeride yatak var mı?
Var.
Ben hangi yatak benim? Hayatta kalmaya geç.
Sol.
Bu taraftaki.
Sol sol diğer taraftaki.
Yataka çok uzaksın.
Sen çektin mi?
Yanına git. Evet, aynı hızla devam ediyoruz.
Bundan sonra hayatta kalmaya geçeceğiz. Köyleri koyacağız falan.
Arkadaşlar eğer şey gelirse, çok like abone gelirse ee, şey çekeceğiz, yapı kapışması çekeceğiz.
Evet. Bedo ne yapıyorsun? Bedran Prime açıyor.
Evet.
Ya.
Bedran sen çok hızlı yapıyorsun ama ben böyle yavaş yapıyorum. Bedran oradan üzerine çık. Çık oradan. Koy. Sen karşıdan getir, ben de arkadan getireyim. Bu üçüncü duvar değil mi? Tek bir duvar kaldı.
Hı hı.
Evet orada. Sonra bu yaratıkları öldürelim. Gel içeri gir içeri. Diğer türlü duvara, duvara gel.
Arkadaşlar bu duvarı niye örüyoruz sorarsanız.
Her video her video açtığımız zaman yeni bir
Arkadaşlar bu videoyu güvenlik için çekiyor, yapıyoruz. Hani şehrimize yaratıklar girmesin. Yaratıklar köyleri öldürmesin. O yüzden yapıyoruz. Köylülerin güvenliği için.
evet hızlı hızlı yapalım.
Bunu da bitirdikten sonra köylere yeni küçük evler inşa edeceğiz. Sonra köyleri getireceğiz oraya. Herkesi bir eve koyacağız. Hepsini. Çocuk falan onları koyacağız. Sonra belki buraya park da inşa edebiliriz.
Karakol da yapacağız.
Bu bölümde karakol ve evleri yapacağız.
Park yapacağız.
Karakol ben yapacağım. Bedran küçük evleri inşa edecek.
Küçük evler çok kolay.
Onları sen yap. Bedran. Sen git diğer taraftan getir. Bedo.
Tamam.
Diğer taraftan getir, sen hızlısın. Oo, aramızda iki yüz elli metre var. İkili ikili yapak hemen bitirelim. Beran hava durumunu düzelsene ya. İki dakika. Beran Allah'tan ikili ikili getir dedim ha.
İkili ikili getirince hızlı yapamıyorum.
Lan bir şey olmaz. Neyse sesini öyle getir. Hı, hı. Çık oradan. Bekle çık. Hı. Alttan getir.
Üçlü üçlü getireceğim bu sefer.
Tamam, üçlü üçlü getir.
Devam ediyoruz.
Oho, Bedran nara getirdi. Gel oradan çık. Üçlü üçlü getiriyordu.
Getiriyorum. Evet. Efe, duvarları bitirdikten sonra ne yapacağız?
Ben karakol yapacağım. Sen küçük evleri küçük evleri bitirdikten sonra hastaneye yapacağız beraber.
Tamam.
Sonra eğer güzel bir like gelirse üçüncü bölümü şehrin geri kalanını yapacağız. Park, hastane, itfaiye, otopark, lokanta gibi yerler yapacağız. Zaten alan büyük.
Efe, küçük evleri çok yapacağımız için o zaman ben başlıyorum direkt. Küçük evlere.
Bekle oğlum, bir duvarı bitireyim. Sen git hava durumunu düzelt gel.
Bir dakika.
Özel güçlerini.
Bak iskeletçim bak. Çık. Çık. Hava durumunu yap. Bak iskelet örümcek.
Hava durumu olmuyor.
Örümcek çık şuradan. Çık çık çık. Çıkın lan.
Efe sen bunları yap. Ben küçük evleri yapmaya başlıyorum o zaman.
Gel gel bu duvarı bitirek. Sonra bu hayvanları öldüreceğiz.
Ya sen yap sen yap. Sen zaten bir tane karakol yapıyorsun. Ben küçük evleri yapacağım daha.
Oğlum büyük yapmayacağız ha, karakolda merkez yapacağım.
Tamam.
Çık kardeş çık çık. Altılı altılı gidiyorum ha. Berat gördüğün yaratıkları öldür.
Sonra öldürürüz.
Oğlum köyleri öldürüyorlar ha. Hayatta kalama moduna geçtiğim zaman bizi zorluk çıkartırlar.
Yo yo. Şimdi ee, beyaz tahta.
Berat yardım etsen diyorum artık şu duvara.
Bir daha. Bir dakika Efe. Şey alacağım. Bir daha. Hmm, odun. Hı. Buldum.
İskelet kalktı mı?
Yok.
O kalkmasın da.
Bir şey olmaz kalsın.
Ya nereye gidiyorsun oğlum, bana köyün evi. Ya bak şurayı bozmayın ya. Öl öl öl. Ya başım.
İkinci bölümüyle devam. Ki.
Baba Bedran bu şu çatıyı düzelt. Burada blokları kırmışlar.
Yap. Yap. Efe yap.
Ben şey yapıyorum duvarı.
Yap. Neresi?
Bak şu ben yani yaptım he.
Kim kırdı?
Örümcek.
Tövbe.
Valla.
Vallahi içme şimdi diyeceğim.
Yanlış da koymuşsun.
Tamam işte evleri düzelt. Bu evi zengin bir köylüye vereyim.
Yaparız, veririz, bir şey olmaz.
Oo Bedran yardıma gelsene. İki dakika. Bedran bu bitmez.
Biter.
Bak vallahi bitiremem. Çok fazla var.
Evet, niye sen bebek misin bitiremiyorsun?
Oğlum bak. Tamam izle. Karakolu işe edemeyeceğiz. Çünkü vaktimiz yetmeyecek. Bu duvar çok uzun.
Olamaz mı? Evet. Bitti. Efe küçük eve gel bak.
Tamam güzel işte ya.
Gördün? Gördün mü?
Gördüm görüyorum ben buradan her şeyi. Çünkü ben duvarın tam dibindeyim.
Hava durumu halen düzelmedi ya. Şimdi birazdan düzelir. Bir dakika. Şu camdan. Hı.
Ya domuzcuk sus ya. Çıkın şuradan.
Emine biraz sesini kısabilir misin? Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aynı hızla. Efe bak.
Ben şu anda işteyim, görmüyor musun? Bakarım bakarım lan, bitireyim bir duvarı. Allah nasip ederse. Bir dakika dur bakayım. Oha! Bir ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Efe. Bombardilo krokodilo. Bombardilo krokodilo. Köylüleri koymaya başlayayım mı?
Yok yok, daha evleri bitirmedik. Daha yaratıkları öldüreceğiz şuradan.
Çok yoruldu.
Koyunları falan.
Efe.
Duvarı bitiren koyak. Kapatma kalsın.
üç, altı.
Güzel bir şarkı aç Emirhan.
altı. Emine anne uyanırsa seni sakat bırakır ha. Evet. Dayın dedim kardeşim. Annem uyanırsa seni sakat bırakır.
Emirhan bundan sonra canlı yayın açacak mı?
dört, beş, altı.
Beran duvara el, Allah şükür etti bitirdim.
iki, üç, dört, beş, altı.
Günahın nedir? Son doğu günahını söyle.
Ha?
Son günahını söyle.
Neden?
He, o yapıyorlar ya.
<laughs> Ha. Böyle filmlerde oluyor.
He, son günahını söyle bana. Minecraft filmleri var ya. Orada diyor.
Biliyorum biliyorum. Kerem komiser falan onlar var.
He diyorlar. Son günahın nedir söyle.
Hiçbir şey. Günahsızım ben.
Kaybol.
Bedran sen, sen gittin ya. Ben artık iki saattir bunu yapmaya çalışıyorum ha. Beran duvara bak.
Duvara bitti bitecek tamam.
Beran gel yap burayı da. Ben çok ben yaptım iş. Sen kaçıncı ev yapıyorsun?
İki.
Ben de iki, üçüncü duvar yapıyorum. Beran sabah yap gel.
Yatalım bence ya. Yatalım yatalım.
Duvarı bitirdim ben.
Yat yat. Yat Efe. Bir yere git yat. Ben yat git yat.
Eve gidip yatıyorum abi.
Tamam git yat.
Yatıyorum. Ben evdeyim.
Kardeşim İsra da yanımıza geldi. Evet beraber oynuyoruz değil mi İsra?
He sabah oldu.
Evin, evin dışına abim yapmış bile. Ben ev
Aa zombiler nereden geldi buraya?
bize gelmedi.
Dışarıda zombi istilası var.
Arkadaşlar ben mutfağı yapacağım, abim de evi yapıyor.
Evet. Ev yapıyorum ben de.
Allah.
Şunu kıracağız.
Beran neredesin sen?
Buradayım.
Ha. Köylü yumurtası hangisi bana alsana.
Köylü yumurtası. Bakalım. Bekle.
Bana lan etrafa koy.
Yumurtalar neredeydi? Unuttum ha şimdi yumurtaları.
Bak burada yumurta var.
Bak getir.
Burada burada.
Tamam bakarsın da. Efe çık, Efe çık. Efe çık oradan.
Niye?
Çık, bunu yapacağım.
Beyran yumurta bulmamız lazım.
Abi sen erkek misin?
Var mı?
Evet.
Beyran var mı?
Var.
Valla.
Var vallahi var ya.
Abi hele bir Abi hele bir sen, sen büyük müsün küçük müsün? Hele bir halini göstersene.
Beran yumurtayı bana al.
Hmm.
Ben evlere koyacağım köylüleri.
Dur bakalım bulam sana tam bekle. Ev yapam ondan sonra.
Acil lazım ha.
Ben de evin dışarısını yapacağım.
Ya acil lazım değil ha. Bekle.
Ben bekle karakolda yapmadım.
Ben, ben de evin dışarısını yapacağım.
Ya biz de yazarız, çok mu zor?
Karakolda yapmadım.
Ben de evin dışarısını yapacağım.
Yumur.
Abi ben evin dışarısını yapacağım. Aa, yumurtayı gördüm ben.
Ben karakolu yapıyorum ha.
Ya.
Bloklar.
Heh, buldum Efe.
Gel at.
Yanlışına koyduk ama neyse.
Nerede?
Neredesin abi?
Bak.
Hani?
Arkana bak.
Tamam at bana. At.
Attım.
Atayım dur.
Hani oğlum? Ne aldı? Tamam ben şey yap geliyorum.
Yazmayı bilmiyor musun, yazmayı ne yaz?
<laughs>
Bloklar.
Neydi?
Sen kızsın.
İsra.
<laughs> Kızsın.
Yok. Bak İsra bak videoda susabilir misin?
Abicim sus, gel abinin yanına. Evet.
Karakolu mavi bloklardan yapayım.
Onun şeyini alsana. Ha.
Abla cenaze ne zaman? Abla suya girme diye videoyu durdurdum.
Evet. İkinci bölümde halen devam ediyoruz gençler.
Arkadaşlar abim bana küçük bir ev yaptı. Büyük abi, büyük evi de
Efe yaptın duvarı, bitirdin.
He.
Tamam.
Ben şey yapıyorum.
biliyor musun abi, abim bir abim abim bana büyük ev yaptı ya.
Evet.
Ve de ve de ve de hayvan koydu.
Beren karakolu büyük yaptım ha.
Görmediğim için halen.
Bak bu duvar kenarında.
Bekle.
Ben şu bir etrafı temizleyeyim şimdi biraz.
Arkadaşlar. Abi.
Bakayım. Karakolu da bitirek, ondan sonra daha oynamıyor ha.
Abi yok oğlum.
Videoyu bitirek. Canlı yayın açacağız ya. Efe onun adı ne?
Dur abi ben de
Ne?
O elindekinin şeyi.
oynuyorum. Dur abi ben de oynuyorum.
Mavi, bu mavi yap.
Abi ben de oynuyorum.
Açık mavi blok beton yazıyor.
Abi ben de oynuyorum. Ondan sonra video kapat. Tamam.
Mavi beton.
<coughs> Tamam.
Bu renk ya. Bak oluyor mu?
Hangi renk lan?
Evin mutfağını yapmamız.
Şudur. He.
Hı. Ben duvarları kapıyı kapa yapacağız da.
Efe.
Bekle.
Koy.
Efe. Bak ne yaptın?
İsra sabahtan ne yapıyorum ha burada?
Kanka Merve içti onu ya. Merve mi içti?
Tatlı kız seç bakalım, bir mi iki mi üç mü?
İki.
Oo, demek ikiyi seçtin. Tamam, şimdi bir mi iki mi üç mü?
Tamam koy orayı.
Üç.
<laughs> Ne güzel bir seçim ya.
Dalga mı geçiyorsun Samet ya?
Hayır, ciddiyim. Hadi seç seç.
Yine üç.
Hmm, ilginçsin.
Gel bu duvarları kapat.
Bir mi iki mi üç mü?
Pencere falan koy.
Tatlı kız öyle şeyler seçtin ki çok güzel gözükeceksin.
Ben kapı yapıyorum.
<laughs>
Çok fazla üçü seçtim. O yüzden bir diyorum.
Hmm, güzel. Bir mi iki mi üç mü?
Üçü seviyorum. O yüzden üç.
Oo, demek öyle. Az kaldı. Bir, iki, üç.
Üç. Üçü istiyorum.
Pekala öyle olsun. Bir, iki, üç.
İki.
Tamam, şimdi sana seçtiklerini vereceğim. Ama herkes like atsın.
Arkadaşlar like atın. Savaşmak için onlara ihtiyacım var. Teşekkürler.
Şunları da al. Hepsini giy, hadi savaşa hazır ol. İşte böyle. Hazır mısın asker?
Ben... Hayır. Yani evet. Eyvah, kaç tane var bunlardan böyle? Selamlar. Ne yapıyorsunuz sizi güzel şeyler? Hey merhaba. Balon balığı ister misin? Aa, benimle neden konuşmuyorsunuz?
Tatlı kıza bakın. <laughs>
Arkadaşlar abone olun. Ben de ne olduğunu anlayayım. Ne oluyor? İmdat! Aa!
Tatlı kız.
Evet. Efe bak burayı böyle yaptım.
Aa, arkadaşlar ben geliyorum.
Tamam işte kapat, gel duvarları kapat. Git o en büyüğünü kapat sen. Nereye burayı?
Ay.
Orayı kapı yapacağız. Polis arabası koyabiliyor muyuz? Bir dakika.
You are you in danger? Is someone making you feel like you can't speak freely? That's right.
Efe gel biraz yardım et.
How many people are in the apartment?
Ha araba buldum.
Two people?
Arkadaşlar aynı hızla devam ediyoruz.
The name on the
Araba Bugatti yazıyorum, araba çıkıyor.
Smart?
He.
Okay, Kristen, and is the person threatening you armed?
Bak araba. Bakayım.
Come on.
Araba.
I want you to ask for extra pepperoni.
<laughs> Vagon çıkıyor Efe, araba değil.
Pepperoni would be great. Kristen, is the person known to you? Yes.
Bambu.
The second one, how long did he get Arkadaşlar.
Bambu. Köylü neredesin?
Eski eşi tarafından kaçırılan
Aynen. Köylü ilk eve girdi ha. Köylü nasılsın kardeşim? Al sana bambu.
Bak şimdi tavanın güzel.
Gel buraya köylü
Efe gel sen burayı yap.
Camla yağ koyuyorsun, tamam mı?
Köylü.
Bomboş.
Tamam, daha videoyu bitiriyorum.
Şöyle göstereyim. Bomboş tava.
Gençler biz buraya Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Koyuyorsun ocağa. Şöyle iki tane yumurta yeter.
Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Abone olup.